Neremi neremi?
Gözlerini.
Neremi neremi?
Evet, zor ve tehlikeli bir şaka yapacağız bugün. Ee, ve e, şakazedemiz, Afrodit'imiz Banu Alkan hayvanat bahçesine e, menajeri Erkan Bey'le giriş yaptılar.
Önce ormanların kralı aslana gidiyor.
Önce ormanların kralı aslan. Bana hiçbir şey yapamazsınız. Siz var ya siz. Yani hiçbir şey yapamazlar. Değil mi sevgili menajerim? Ha? Kim korkar? Kaplandan. <laughs> Ben korkmam.
Bu arada menajeri Erkan Bey de işbirlikçimiz. Onu da belirtmekte yarar var.
Ay şimdiden heyecanlıyım. Allah'ım ya Rabbim. Ben ben Show T V röportaj yapacağız sizinle. Hayvanat bahçesinde dediklerinde Allah'ım bir heyecanlandım.
Evet, biz de sizin kadar heyecanlıyız sevgili Banu Alkan. Ee, kuşlar, <laughs> kaplanlar, aslanlar, leoparlar. Ee, valla aslında ben leoparlar için de görmeyi umuyordum ama leopar bir şey giymemiş bugün.
Evet, sevgili Show Magazin izleyenleri, şu an Darıca Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. Ve e, özel röportajımızı bugün burada yapıyoruz. Ve yanımızda şu an Türkiye'nin en güzel kadınlarından Afrodit'imiz Banu Alkan var. Hoş geldiniz Banu Hanım.
Hoş bulduk canım. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Ay papağanların sesine bakın.
Evet.
Muhteşem, çok güzel.
Bugün böyle doğa içinde sizinle bir röportaj yapmak istedik.
Evet. Ay çok iyi yaptık. Ama biraz da korkuyorum tabii. Bir şey olabilir mi? Olmaz değil mi?
Yok, gayet güvenli bir yerdeyiz.
Tamam.
Hemen arkamızda şu an e, aslan ailesini görüyoruz.
Oo, neredesin?
Burada.
<gasps> Oh my God. Allah'ım.
Size doğru yaklaşıyor şu an Banu Hanım.
Oh, çok tatlısın.
Sizi görmek istiyor ve geldi şu an.
Allah'ım.
Size geldi.
Allah'ım.
Hemen arkanızda şu an.
Evet.
Gerçekten bu kadar yaklaştığını görmemiştik daha önce.
Evet. Ay çok tatlısın sen. Neredesin? Gel. Oo. Hi, ben Afrodit. Sen ormanların kralı mı?
Evet şu an.
Bak ben dünya tanrıçasıyım.
Evet.
Seninle tanışmaya geldim. Hey bana baksana sen. Aa, bu neye bakmıyor?
Sesinizden çok hoşlandı ama.
Oo çok tatlısın. Çok güzelsin.
Yaklaştı buraya.
Oo canımsın.
Şöyle ilerleyip diğer yavru aslan var.
Evet, biraz biraz şaka yapalım böyle onlarla.
Evet.
Tabii.
Evet, derin bir e, muhabbete dalmadan e, Afrodit ilerleyelim. <laughs> Yoksa bitmez şakamız.
Bir tane daha var, bir tane daha. Evet, beni bunların ortasına bırakın. Ne yaparsınız beni? Hey, ne yaparsınız?
Güzelliğiniz karşısında bir şey yapamazlar size. Eminim.
O canımsınız, çok tatlısınız. Çok tatlısınız.
Muhteşemsiniz. Sizi seviyorum.
Şöyle ilerleyelim.
Allah'ım ya Rabbim.
Ee, evet Duygu, Banu Alkan'ın Amerika'nın yeni başkanı Donald Trump'la bir anısı varmış. Sor bakalım neler anlatacak bize onunla ilgili.
Sizin Donald Trump'la bir tanışıklığınızın olduğunu biliyoruz. Fakat bir kere de sizin ağzınızdan dinleme şansımız var mı acaba?
Evet, <laughs> Donald Trump, yirmi yıldır ben televizyonlarda söylerim Donald Trump'ı. Çok tesadüfi işte İsviçre'de, İsviçre Alplerinde bir yılbaşı. Böyle bir apar topar bir gürültü kopuyor, yüz kişi çalışıyor falan. Ne oluyor dedim. Bu çimleri kim eziyor dedim böyle. Bir baktım böyle sarışın, çok kendinden emin. Etrafında yine bir yirmi kişi falan. Böyle bir ateş yakıldı Hawaii gecesi. Gittim yanına. Dedim bu nedir bu problem, bu, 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 bu what is this dedim ya, bu acayip bir şey oldu dedim. Bütün çimler battı dedim. Sizin yüzünüzden oldu dedim. Şöyle bir döndü baktı. Hmm. Küçük hanım üzülmeyin dedi. <laughs> O zaman küçük hanımdık daha demek ki. Onlar dedi blok blok kalkar ve yerine gelir oturur. Tekrar koyarız, hiç üzülmeyiniz dediler. Hmm. Yani boyumun ölçüsünü aldım ve pıtı pıtı yürüdüm. <laughs>
Evet, unutulmayacak bir anı. Ee, tamam, şimdi Duygu bunun üzerine Banu Hanım'dan bir şarkı söylemesini istesene. Şöyle bir kulaklarımızın pası silinsin.
Peki Banu Hanım, sizin o güzel sesinizle bu yalnız kalmış aslana biraz güzel bir şarkı mı söylesek acaba diyorum.
Ah öyle mi? Çok yalvardım bir zaman. Ah dinlemedin sen beni. Rirararam, riraram. Bu kadar. <laughs> Çok konuştuğum için yolda menajerimle çok konuştum, ses gitmişti.
Ağzınıza sağlık. Evet. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkürler ediyorum.
O zaman devam edelim turumuza.
Edelim. Ay çok tatlısınız. Oradan zıplamazlar. Ay evlerinin güzelliğine bak.
Hayır.
Siz çok tatlısınız. İnanılmaz tatlısınız. Evet, ben de bu evlerden birinde yerleşebilir miyim?
Bunların isimleri bu arada Hale, Lale ve Jale gerçekten.
Banu Hanım. Evet. Hayır.
Hale.
Lale, jale, kızıl pandalar bunlar.
Oo, çok tatlısınız. Ay ben böyle doğada yaşamayı çok seviyorum zaten.
Bir panda cinsi.
Hayvanat bahçesindeyiz ama söylemekte yarar görüyorum. Ee, klişe bir cümle değil. Ee, gerçekten çekim sırasında hiçbir hayvana zarar verilmedi. Bunu da belirtmek zorundayız.
Canım. Hi, how are you? Ah, fine, thank you, and you? Ben de çok iyiyim. Çok iyiyim. Harikayım, doğada dolaşıyorum.
Ah sen de mi? Ah, o da dolaşıyormuş. Hadi bakalım, bir de bakalım. Hadi bakalım.
<laughs> Bütün hayvanların Amerikan vatandaşı olduğunu düşünüyor Banu Hanım. Ne kadar hoş. Evet. Ee, evet dolaşmaya devam edelim Duygu. Maymunların kafesine girelim bakalım orada neler olacak.
Evet, şu an sevgili seyirciler Banu Hanım'la birlikte bir kafesin içerisindeyiz.
Girdik.
Evet, kafesin içerisinde lemurlar var.
Çok tatlısınız. Aa, çok tatlısınız.
Merhaba, merhaba.
Ay yapamam ben.
Olur olur, hiçbir şey yapmaz.
Yapamam ben.
Buyurun şöyle kolunuzu uzatsanız sadece.
Gerçekten yapamam. Ay seveyim ama ay, ay çok tatlı.
Şöyle sevelim. Şöyle bakın.
Oo çok tatlısın, çok tatlısın.
Çok sakin hayvanlar.
Ay sen ne kadar tatlı ve güzelsin. Oh bebeğim. Ay gözlü.
Tatlı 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 <laughs> tatlı. Evet, e, uysal bir maymundan bu kadar korktuğuna göre kaplan ve yılanlarla yapacağımız şakaya ne tepki verecek? Çok merak ediyorum. Devam edelim.
Çok tatlısı. Ay bir tane geliyor oradan. Anne.
O zaman hemen biz kafesten çıkalım.
Çıkalım.
Devam edelim turumuza.
Ay nasıl zıplıyorlar. Ay, ay çok güzel. Onları, ay onları çeker misiniz lütfen?
Evet.
Hello, how are you? Hi. Fine, thank you. Oh, I missed you. Özlemiştim seni. Allah. Allah, yürüyüşe bak.
Ee, evet, görmeyi çok istediği bir hayvan var mıymış? Ee, sor bakalım Duygucuğum.
Peki görmediğiniz ve görmek istiyorum dediğiniz bir hayvan var mı?
Aa, gördüm hepsini ama bir leoparla şöyle bir bir sarılmak isterdim. Hmm.
Siz zaten leoparla çok özleşmiş bir sanatçımızsınız.
Evet, leopara sarılmak isterdim. Korkusuzca sarılabilir miyim acaba ona? Oh my God. Diye böyle, gel buraya leopar, sarıl bana. <laughs> Huzurluğum üstünde. <laughs>
Evet Duygu, gergedanları da ziyaret edelim. Sonra sıra bizi sabırsızlıkla bekleyen Sibirya kaplanına gelecek.
Merhaba, bu mesafeyi mi koruyalım?
Banu Hanım, şu an dişi bir gergedanla beraberiz ve sadece burada var.
Oo, harika ama ya. Ya çok tatlısın sen de.
Dişi bir gergedan.
Harika.
Şöyle yavaşça yanından geçelim mi?
Geçelim. Hi, how are you? Aa, ben de iyiyim canım.
Yandan kulak çevirdi.
Öyle mi? Ben çok iyiyim. Ay, seni gördüğüm için çok mutlu oldum. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Korkma. Aa.
Erkeğine geldik. Banu Hanım hemen buradan size bakıyor.
Oo.
Samir.
Samir.
Evet, yedi yaşındaymış.
Samir sen yedi, yedi senede bu kadar büyüdün mü? Ay bunu mesela kırarmış.
Şu an birazcık Allah.
Oh my.
Ay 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 ay.
Korku dolu anlar yaşadık biraz.
Ah!
Evet, Banu Hanım yavaş.
Ah! <laughs> Ya bir dakika, vallahi geliyor. Aman Allah'ım, ay yıkabilir o. Onları yıkabilir. Açık kalabilir.
Ama güvenliğimiz var.
Ne?
Daha önce yıkmış kapıları.
Ya yıkar.
Biz o zaman hemen buradan çıkalım.
Evet, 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 evet.
Ee, gergedanlardan biraz ürktük.
Evet, evet, evet. Ürktük çünkü yıkabilirler.
Bize biraz ses çıkardı.
Yıkabilirler.
Evet arkadaşlar, çıkın hemen oradan. Ee, bu bizim planlarımızın dışında bir durum.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.